Merhaba çocuklar. Şimdi e, bugün sizlere kısaca cümle bilgisi, yani cümle nedir, cümle çeşitleri, cümlede anlamla ilgili bazı e, önemli bilgileri vereceğim. Cümle nedir? Cümle bir duyguyu, düşünceyi, isteği ya da haberi, yani birine anlatmaya e, sözcükler kullanırız değil mi? Bunu anlatmaya sözcükler vardır. Bu sözcükler birleşerek cümleyi, yani tümceyi oluşturur. Cümlenin bir diğer adı tümcedir. Bunu unutmayalım. Mesela örnekler. Öğretmenimi çok seviyorum. Yani bir duyguyu ifade etmiş bu tümcede ya da cümlede. Acaba bize kim gelecek? Burada da bir düşünce, yani bir soru soruyor. Bir düşünce var yine. Bugün yarışma yapılacak. Bir haber veren bir cümle var burada. İp atlayalım mı diyor mesela, bir isteğini dile getiriyor. Tabii bu cümle çeşitlerine geldiğimizde bunun soru cümlesi olduğunu zaten belirteceğiz. Devam ediyoruz. Şunu unutmayalım. Cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. İlk kelimesi de diyebiliriz tabii. Mesela hangileri cümle, hangisi değil. Mesela yarın bize. Ne bize? Mesela bize geldi dese cümle olur. Burada cümle yok. Serhat İstanbul'a. Bak bu bitmemiş. Bu cümle değil. Yani cümlenin cümleyi bitirmek gerekiyor. O mesela sabah oynayalım. Burada sorun yok. Bir düşünceyi, isteğini ifade ediyor cümle. Babam sınıfta derse hiçbir ifade etmiyor bize. Bu bir anlamı yok bu kelime, cümlenin şeyin e, kelimelerin oluşturduğu grubun. Ela geldi. Bakın iki kelime ama bir cümledir. Çünkü burada bir haber veriyor bize. Şoför otobüse. Hiçbir bilgi yok. Hiçbir düşünce ifade edilmiyor. Uçuyor. Bakın bu cümledir. Tek kelime de olsa cümle olabilir. Çünkü burada e, bir şey yapıldığını anlatıyor. Tamam mı? Cümleyi bu şekilde özetleyelim. Şimdi burada e, cümlenin öğeleri var. E, çok fazla detaya girmeyeceğim ama şu yüklem olayına bir değinmem gerekiyor burada. Yüklem bilmemiz gerekiyor. Yüklem yani cümlenin en sonunda cümleyi, cümleyi e, yüklenen, e, cümlenin, cümlenin olmasını sağlayan kelime yüklemdir. Yani cümlenin aslında orada cümledeki yapılan işi, olan olayı net anlatan kelimedir. Şimdi o olmadığında mesela cümle olmaz. Bakalım yaz saatinde denize ne? Gittik, denize atladık, denize geldik. İşte bu en son kelime bize cümlenin e, yüklemi anlatıyor. Yüklemi şuradan da aklımıza gelebilir. Mesela buraya bir kamyon çizdim. Kamyonun kafası ne yapıyor? Yük, yükü almış değil mi? Yüklenmiş. Yükü, yükü taşıyan kim? Bu. Değil mi? Kamyonun kafası olması yükü taşıdı mı? Taşımaz. İşte cümlede de en son kelime yükü taşır aslında. Buna da yükten yüklem, yüklem diye aklımıza kodlayabiliriz. İşte bakın bugün annemle konuşacağım. Sınıfa öğretmen, sınıfta öğretmen ders anlattı. Anlattı yüklem. Her sabah spor yaparım. Yaparım yüklem. Yani o kelime çıktığında Cümle olmuyor. Cümle bozuluyor. Yüklemi burada aklımıza yerleştirelim. Yüklem her zaman sonda olmaz. Bazen aralarda da olur. Birazdan onu anlatacağım. Cümle iki çeşit ayrılır. Kurallı cümle, kuralsız cümle. Yani kuralsız devrik oluyor. Yani devrilmiş, sondaki kelime başta, baştaki sonda kelime gibi düşünelim. Kurallı da belli bir kurala göre oluşan cümledir. Şimdi e, açıklaması var burada. Kurallı cümle nedir? Kuralsız devrik cümle nedir? Bunu aslında örnekler çok daha anlayacağız. Deftere resim çizdim. Bakın çizdim. Hani yüklem demiştik ya. En son kelime, yani cümlede olayı yapan kelime. Çizdim. İşte bu kelime en sondaysa bu kurallı bir cümledir. Mesela bu kelimeyi ortalara koyalım. Mesela e, Trabzon yöresinde bu e, genelde bu cümle bu şekilde kur. Deftere çizdim resim mesela. Çizdim deftere resim derler mesela. İşte aldım defteri, okudum kitabı. Hep böyle cümleler devriktir. Yani sondaki söylemesi gereken yüklem, yani bu kelime, şu kelime en başlarda, ortalarda söylenebilir. İşte vurdum, işte vurdum topa derler mesela. İşte e, yüklem başta olur. Normal nedir? Topa vurdum. Bu kurallıdır. Ama genelde devrik cümle kullanılır buralarda. Sabah uçağa bindim. Bakın kurallı. Bindim sabah uçağa. Ne oldu? Kuralsız. Yani devrik oldu. Cümle çeşitleri de bu şekilde. Sizler de örneklere çoğaltıp konuyu daha iyi pekiştirebilirsiniz. Bugün okula gittim. Kurallı. Bugün gittim okula. Devrik. İşte yapılan işi en son mesela gittim. Bu kelime sonda olursa kurallı, sonda olmasa devrik oluyor. Devrilmiş oluyor yani. İşte kamyon örneği vermiştim yani. Kamyon vardı işte şöyle. Kamyonun işte kafası vardı. Bu, bu en, en, en sonda olan kelime buydu. Kamyon böyle işte ne oluyor? Kamyonun devrildiğini düşün. Ne olur? Kafası buraya gelir, kasa buraya gelir, dağılır değil mi? O zaman devrik olur. Buradan da aklımızda kodlayabiliriz. Yüklem şu oluyor. Yani yük. Yük burada oluyor. Yük taşıyan kelime bu. Ee, devrildiğinde ne oluyor? Kafası <laughs> sona gidiyor. Sonu başa geliyor. Hepsi karışıyor. Böylelikle devrik oluyor. Mesela girince yaptı sınıfta yaramazlık. Bunu düzenleyelim. Sınıfa girince yaramazlık yaptı. Yani burada yüklem budur. Şurada nedir yüklem? Solucan bahçede gördü. Bak gördü. İşte, işte Elif bahçede solucan gördü. Aldı. Bakın gittik. Okudum. Yapılan işi anlatan kelime yüklem oluyor. Bunu mesela babam elma pazardan aldı. Babam pazardan elma aldı. Babam pazardan elma aldı. Kurallı. Babam pazardan aldı elma. Devrik.
Mesela sınıfa girince yaramazlık yaptı. Elif bahçede solucan gördü. Babam pazardan elma aldı gibi. Bunlar hep kurallı cümle oluyor bunlar. Diğer bir konumuz ise, ise cümlelerde anlam. Anlamına göre cümle çeşitleri var şimdi. Olumlu cümle var, olumsuz cümle var, bir de soru cümlesi var. Bunlar da çok basit. Olumlu cümle bir işin yapıldığını, yapılacağını bildirir. Yani olumlu bir şey. Bakın örnek verelim. Manavdan muz aldım. Aldım. Yani bu olumlu bir şey. Bunun olumsuzu ne oluyor? Yapıl, işin yapılmadığı. Yani manavdan muz almadım. Olumsuz cümle. Soru da eğer cümlede soru anlamı varsa, soru soruluyorsa bu da soru cümlesidir. Manavdan muz aldın mı? Bakın soru soruyor. Cevap vermemiz gerekiyor. O zaman bunlara da soru cümlesi deriz. Başka bir örnek verelim mesela. Şimdi buraya bakalım. Otobüs arabayı geçmedi. Nedir bu? Olumsuzdur. Çünkü olumsuzluk var. Bizimle oynamak ister misin? Soru cümlesi. Dur, orası pis. Şimdi e, anlatmadım ama böyle içinde ünlem, işte e, yüksek duygu ve ifade anlatılan cümleler varsa bunlar da ünlem cümlesi oluyor aslında. İşte dur, orası pis bağırıyor, ünlem cümlesi. Yeni evimize taşındık. Olumlu bir cümle. Taşınmadık, olumsuz. Yeni evimize, evimize taşındınız mı? Soru cümlesi olur diyoruz. Devam ediyoruz. Akşama kadar ders çalıştı. Olumlu bir şey. Akşama kadar ders çalışmadı olsa olumsuz olur mesela. Biz ne zaman bize geleceksin? Soru sorduğu için soru cümlesi oluyor. Mesela buradaki soru cümlelerine olumsuz cevaplar yazınız diyor. Mesela ormanda aslan gördün mü? Bu aslında soru cümlesi. Biz buna olumlu cevaplar yazacağız. Ne olabilir? Ormanda aslan görmedim. Olumsuz. Parka gidelim mi? Soru cümlesi. Biz olumsuz cevap. Olumsuz olarak ne cevap verebiliriz? Parka gitmeyelim. Bakkaldan kaç tane sakız aldın? Soru cümlesi. Olumsuz cümle yapalım biz bunu. Bakkaldan sakız almadım. Odanı topladın mı? Soru cümlesi. Odamı toplamadım. Olumsuz bir cümle oluyor.